Samsun güzel bir yer. Yeşilırmak ve Kızılırmak'ın arasında kalan çok güzel bir yer ama on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Mustafa Kemal Atatürk'ün adımını atmasıyla birlikte Samsun daha da güzelleşmiş. Arkamda gördüğünüz bin dokuz yüz otuz bir yılında yapılmış bu heykelde Samsun'a renk veriyor. Atatürk'ün atının şaha kalkmış olması da alınan zaferlere, başarılara hitaben. Ve Samsun'un sembolü de işte bu onur anıtından geliyor. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a adım atan Mustafa Kemal Atatürk buraya geliyor. Kalmak için altı gün boyunca Samsun'da kalıyor ve Samsun'da bu otel Mustafa Kemal Atatürk için dizayn ediliyor. Eğer buraya gelirseniz bir sürü resminin de içinde olduğu ve Mustafa Kemal Atatürk'ün de özel eşyaların içinde olduğu bu müzeyi ziyaret etmeyi sakın unutmayın. Samsun'da Tütün İskelesi'ndeyiz. Bandırma vapuruyla Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ilk burada adımını attı ve kurtuluş mücadelesi ilk bu iskeleden başladı. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'dan başlayan ve Sivas'a kadar devam eden yolculuğunu bu arkamda gördüğünüz araçla yaptı. Aracın orijinali Anıtkabir'de, bu da onun bir benzeri.
Mustafa Kemal Atatürk üç gün süren yolculuğun ardından on dokuz Mayıs tarihinde Samsun'a adımını atıyor. Bandırma gemisiyle İstanbul'dan yola çıkan Mustafa Kemal Atatürk'ü de Boğaz'dan geçerken o dönemin İngiliz askerleri durduruyorlar ve silah arıyorlar gemide. Mustafa Kemal Atatürk de onlar silah arıyor olabilir ama biz fikirlerimizi ve düşüncelerimizi götürüyoruz diyor ve yoluna devam ediyor. Yolculuk kıyıya yakın bir şekilde Samsun'a kadar sürüyor. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları teknenin arka kısmında olan bu odada üç gün boyunca uyumadan seyahat etmişler. Kararların hepsini burada almışlar ve masanın üstünde e, orijinal bir ceylan derisinden Karadeniz haritası da bulunuyor. Çok etkileyici. Mustafa Kemal Atatürk'ün beylik tabancası da Samsun'da Bandırma vapurunda ziyaret edilebilir.